Günaydın, şimdi profesör dinle.
Tansiyon mu var? Çok dikkat et. Öldürme sürümü var.
Kendisi başka birine hipertansiyon dersi veren konuşkan bir hocamız.
O duygularla da.
Öğretmen yani. Günaydın. Ben de hastayım. Zaten birkaç gün önce tekvandoda dayak yedim. Gözüme tekme geldi. <laughs> Ve muayeneye falan gittim işte gözümde bir şey var mı diye. Sonra muayene o kadar zordu ki muhtemelen vücut direncim düştü. Çünkü muayene esnasında geçebilmesini düşünmek için şöyle düşünüyordum en son. Bu bir simülasyon, gerçek değil, acılar gerçek değildir. Dayanabiliriz <laughs> falan diye düşünüyordum. Ve böyle ellerimle bacaklarımı falan sıkıyordum. Yani bir göz muayenesi ne kadar zor geçmiş olabilir diye düşünüyor olabilirsiniz ama çok zordu. O yüzden de muhtemelen vücut direncim düştü ve zaten muayeneden çıkar çıkmaz burnum akmaya başladı. Evet, bu ay Orhanlı'dayız. Evet, ben köy doktoru Elif Zülal Sönmez. Burası merkezden bir saat uzaklıktaki aile hekimliği için görevlendirmeye geldiğim köy. Böyle arada camdan köyümsü şeyler geçiyor. Karşıda köyümsü bir bakkal var. Ben de köyümsü bir doktor oldum iyice. Eşek var. Burası benim mini buzdolabım ve bunlar da öğlen yiyeceklerim. Yani benim beslenme çantam. Öğle arası olduğu için kapıyı kilitlemeye gidiyorum ama hastalar buna alışamadılar ve öğlen gelip kapı kapalı ve kilitli olmasına rağmen ve kapıya on iki on üç otuz arası kapalıyız yazmama rağmen kapıyı zorluyorlar. Bir kere dayanamayıp birkaç kere aradılar ve en son çare cama kar attılar. Cama kar attılar ve kapıyı zorla <laughs> açtırdılar bana. Neyse, böyle şeylerle uğraşıyorum bazen. Ne şikayetin var?
Boğaz ağrısı, halsizlik, öksürük.
Hı hı. Gel boğazına bakalım. Aa de.
A.
Tamam. Kaç yaşındasın?
On üç.
Biraz da hasta bakmamı izleyin.
İbrahim Sarı.
Of, ne biçim doktormuş be falan diye düşünün. İşte iyi şeyler düşünün hakkımda. Burası hakkımda iyi şeyler düşünün diye koyduğum kısım. Sarıcan mı?
Evet.
Geçmiş olsun. Merhaba köy doktoru Elif. Arada tromboemboli geçirmemek için buz gibi soğukta çıkıyorum ve nereyi turlayacağımı bilemeyerek beş adımlık bahçeden çıkıyorum ve sonra geri merdivenlerden geri dönüyorum. Umarım, yani umarım yeterli bir spordur ama bu kadar yapıyorum. Yani bunu her gün yapmıyorum. Bazen aklıma sağlığım falan geldiğinde bazen. Bu arada burası aile hekimliği olduğu için bütün sorumluluk bana ait. Yani buna başka bir deyişle buranın patronu benim de denebilir ama pek de iyi bir şey değil yani. Çünkü orada ne sorun çıkarsa çıksın hepsi benim başıma bela demek oluyor. Örneğin yerler mi kirlendi? Benim birini bulmam lazım. Kalorifer mi bozuldu? Benim birini bulmam lazım. Kalorifer mi yanmıyor? Benim birini bulmam lazım. E ben oranın geçici patronu olduğum için de benim gerekli iletişimleri kurup sorunu çözdürtmem lazım. Yani zaten burada koskoca köyde, şu koskoca binada bir tane ben, bir tane de hemşirem var. Ya ben kendim çözeceğim ya o yeri ya ben kendim temizleyeceğim ya da bir şekilde onu çözdürteceğim. Yani, yani kapısını bile kendim kilitleyip çıkıyorum. Orası benim dükkanım artık arkadaşlar. Orası devletin bir parçası değil artık. Resmen üstüme atıyor devlet bunu.
Normalde rutinde yapıyoruz. Demek ki derecede çok konuş.
Zaten aile sağlığı merkezinin kötü yanı birazcık da bu. Üzerinde birçok sorumluluk olması. Hani birazcık esnafa dönüşüyor olay. Daha doğrusu hani orada bir patron olduğun için tabii her yerde amir çalışan ilişkisi olur.
Merhaba.
Daha doğrusu bütün kurumlarda bir, bir şey, birilerinin amiri olabilirsin. Yine birazcık sorumluluk olabilir üzerinde. Bu dışarıdan iyi bir şey gibi gözüküyor ama bütün sorunlarla senin ilgilenmen gerekiyor. İnsan yönetimini bilmen gerekiyor. Oradaki insanla bir şekilde anlaşabilmen gerekiyor. Yani bu bence birazcık sıkıntılı bir iş. Yani bir sürü hemşireyle çalışmam gerekti. Hepsi birbirinden çok farklıydı. Hem ona bir iş buyurmam gerekebiliyor. Bu özgüvene sahip olmak, hem liderlik edebilmek hem de üstten konuşmamaya çalışmak çok zor bir şey ve bu dengeyi kurmak için bazen ona iş söylemeyip ben kendim yapayım daha iyi diye düşünmeye başlıyorsun. Hepsini planlamadan yaptım. Sadece video çektim. Videoların hepsi aynı güne de ait değil. Farklı günlere ait videoları birleştirdim ve böyle bir şey oldu. Bu da ben. Görüşürüz.